icaruscanfly burada. Bu videoda maalesef kötü bir haber vereceğim arkadaşlar. Sıkı tuttuk. Yani umarım tutabildik, doları sıkı tutabildik 27'de. Daha da tutamazsak arkadaşlar kapsüller daha da zamlanacak. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde kapsül fiyatları zam yedi ve her kapsülün tanesi arkadaşlar 6.55'e çıktı. Şu an 1 dolar 26 lira 95 kuruş. Globalde satılan fiyat ise 0.25 cent. Bizdeki karşılığı arkadaşlar 6 lira 74 kuruş oluyor. Şu an bizde 20 kuruş daha ucuz bir fiyatta, yani 6 lira 55'te. Biraz insaflı davranmış şu an Steam. Peki bu zamdan sonra ne yapmalıyız? En iyi fikir bence arkadaşlar, artık paranızı daha fazla bekletmemeniz bana kalırsa, ki ben de öyle yapacağım. Ve kapsülleri almaya başlamanız Steam Market'ten veya 3. marketlerden hangisinden daha ucuza getirebiliyorsanız, Buff olsun, başka bir mağaza olsun. Eğer dolar bu şekilde artmaya devam ederse kapsüller 7'yi görebilir ve elimizdeki para erimeye başlayabilir. Kapsülleri 5.95'te alan arkadaşlar da şu anki fiyatıyla kapsülleri Steam'e satıp 10 kuruş bir kâr edebilirler. 100 tane kapsül satsanız neredeyse 2 tane kapsül kârı geçiyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum uğraşır mısınız 100 tane kapsülü listeleyip satılmasını beklemeye. Sonra tekrar alma faslı var bir de, yani uğraştırabilir sizi biraz. 10 kuruş kâr etmek istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz ama değeceğini düşünmüyorum ben şahsen. Uğraşmayacağım ben bununla. Ayrıca arkadaşlar CSRO'ya bakalım. Şu an kapsüllerde en değerlisi Challenger Sticker kapsülü Paris. %104 ROI var, kazandırma oranı yani. Onun ardından Paris Contender Sticker kapsülü geliyor. Önceki videolarımda anlatmıştım. Zaten ben en çok ikisine yatırım yapmıştım. İzlemediyseniz videoyu yukarı koyacağım. Ona da bakabilirsiniz detaylı inceleme için. Ardından 101 ROI ile Paris Contenders Autograph geliyor. Contenders Autograph'ta kapsül taşıyan hololar, VSM'in holosu ve MOUZ oyuncuların holosu. Ardından Legends geliyor. Onun ardından Challengers Autograph geliyor. Challengers Autograph'ta ise 68 bir ROI var. Yatırım yapmaya değer mi bilmiyorum ama ben zamanında almıştım. Challengers Autograph'ın ardından Legends Autograph geliyor 65 gibi bir oranda. Sonda da 47,5 oranla Champions Autograph geliyor. Neredeyse hiç almadım. Belki bir 20 tane falan alırım maksimum. O da hani ne olur ne olmaz diye, belki ileride değerlenir diye. Stickerlarını bile almadım bunu. Çok yakında sticker ve kapsül videolarının devamını da çekeceğim. Ama şu an hesabımda para kalmadı. 6 kuruş gibi bir param var. Trade bana olan skinlerimi satıp tekrar bakiye elde edince o videolar da gelecek. Sizin favori kapsülünüz hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. CSGO'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda 5 dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra %5 bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya ICARUS kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Video benim kanala olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.